Arkadaşlar merhaba hepinize.
Merhaba.
Merhaba. Bugün ne oyun oynayacağız anneciğim? Göster bakalım ne?
Umo.
Uno. Arkadaşlar Uno oyununu biliyor musunuz? Çok eğlenceli bir oyun.
Annem bir şey söyleyeceğim.
Söyle anneciğim.
Bazen Umo diyor biliyorum. Az önce Umo dedim.
Umo.
Umo'ymuş.
<laughs> Ama evet, ama çok yakın.
Bazen karıştırıyorum.
Evet, Uno, Umo ile benziyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bu kutunun içinden iki deste kart çıkıyor ama tek tek desteği biz kullanmayacağız. Aynı sayıda, aynı renklerde, aynı şekilde diğer desteği kullanacağız. Sadece tek deste kullanacağız çünkü zaten iki kişi oynayacağız oyunu. Onu bırakabiliriz anneciğim kenara. Evet. Şimdi arkadaşlar nasıl oynanacak bu oyun? İki kişiyle oynayacağımız için biraz böyle kurallarda esnetme mi diyelim. Biraz değişiklikler olabilir ama çok eğleneceğiz. İnanıyorum ben. Hadi bakalım şimdi kartlarımızı öncelikle karıştıralım. Şöyle hop. Ay yankı, yankı. Dağılıyor bir yandan. Evet, çeşitli renklerde şöyle kartlarımız var gördüğünüz gibi. İşte böyle.
Ben
Şimdi evet anneciğim böyle sen de bak. Zaten biliyorsun.
annem siyah da var mı?
Şimdi
Siyah gördüm.
siyahta şöyle joker kartlarımız var yine.
Aa bak.
Onları da anlatacağız şimdi. Yani çok böyle inceliklerini bilmiyoruz. Hatta bunun inceliğini böyle tam öğrendiğimiz zaman tekrar daha güzel oynarız. Hatta daha alışırız zaten, değil mi Yankı?
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Artık oyuna başlayalım arkadaşlar, kaç saattir bizi bekliyor.
Anneciğim biraz dedim karıştıralım, sonra hile falan olmasın yani. Bilmiyorum yani. Hani ben kazanacakken Yankı kazanmasın ya da Yankı kazanacakken, değil mi? Hadi bakalım. Bence bu kadar yeterli. Ne diyorsun?
Evet.
Tamam mı? Şimdi 7 kart Yankı'ya bırakıyorum.
7 kart sana.
7 kart da bana. Arkadaşlar şu oyunu biliyor musunuz? Pis Yedili diye bir oyun vardı. Hatırlıyor musunuz onu? Ona benzer bir oyun. 7 kart seçiyorum. Şöyle bakmadan bakmadan.
O ne oyunuydu?
O da yine kart oyunu anneciğim. Bir yankıya, bir bana. Bir yankıya, bir bana. 2 oldu. 3. Evet. 4. 5. 6. 7. Şimdi anneciğim kartlarını eline toplayabilirsin. Hepsini şöyle böyle üst üste ve hiç bana göstermeden, tabii ki bana göstermeyecek ve kendine doğru çevirebilirsin. Şöyle bir hepsini görmen açısından şöyle yelpaze gibi açabilirsin kartlarını.
Ve kalan kartları ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle kenarda bekletiyoruz bu şekilde. Masanın üzerine pek görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu şekilde kalan kartlarımız buraya dizildi. Ve biz 7'şer kart aldık bile. İşte şimdi başlıyoruz oyunumuza. Evet, 7 kartı aldım anneciğim ben de. Benim de 7 kartım var. Yankı'nın da 7 kartı var. Açtım bakayım. Sen de böyle açabilirsin rahat görmen açısından Yankıcığım. Şöyle. Evet. Arkadaşlar ilk olarak şimdi ben bir tane atıyorum ama joker tarzı kartlardan atamıyoruz. Yani rakam yazan kartlardan atıyoruz. Tamam mı anneciğim? Oyun başlasın diye. Çünkü onlar oyunu durdurur. Yani onlarla ilerleyemeyiz. O yüzden ben bir tane atıyorum. Oynarken anlatıyorum. Hem Yankı'ya da anlatıyorum bu arada. Attım. Yani arkadaşlara da göstereyim. Yeşil 3 attım arkadaşlar. Evet.
Ben satıyorum.
Sen şimdi kuralı hemen söylüyorum. Yankı öyle bir kart atacak ki arkadaşlar. Ya yeşil olacak. Yani ya rengi aynı olmak zorunda ya da 3 olmak zorunda. Yani sayı ya da renk aynı olmak zorunda. Hadi bakalım. Ne gelecek?
Evet.
Oo, rengi aynı olsun dedi ve Yankı 6 attı arkadaşlar. Yeşil 6.
Hayır. Sıra sıra gideceğim ben.
Yo, sıra gitmeyeceksin böyle. Buradaki yine yeşille mi devam edeceğiz yoksa bilmiyorum, rengi değiştirebilirim bilmiyorum. Şimdi bu arada elinde en fazla kart kalan yanıyor arkadaşlar. En fazla kart alan, yani kart elinde kartın hiç kalmaması önemli ya da çok az kalması gibi bir şey, öyle bir şey yani.
Annem hile mi bu?
Yok, bu bunlardan elimizdekilerden tekrar çekeceğiz buralardan. Öyle bir şeyler, bir kurallar falan geliyor. İlerleyen zamanlarda anlatacağım ben. Ve bunun daha böyle çok böyle tam öğrendiğimiz zaman daha güzel göstereceğiz arkadaşlar size. Hadi bakalım şimdi Yankı yeşil 6 attı ya arkadaşlar. Ben yeşil 3 atmıştım. Rengi aynı olarak yeşil attı o da. Ben şimdi acaba renge mi aynı atsam yoksa 6 var mı bende? Mavi altın var. O zaman renk değişsin. Mavi 6 attım. Haydi bakalım. Ne varmış? Aa, mavi 9 attı Yankı. Yine renk. Renkten yakaladı beni. Aferin sana Yankı. Bravo. Şimdi ben tabii ki elimde 9 olmadığı için ama bir tane mavim var.
Annem. Annem bu haksızlık.
Ne oldu?
Ben de sırf yeşil var buralarda.
Ha, bu anneciğim oyunu terse döndürüyor ama bu biz iki kişiden fazla oynarsak bunlar önemli oluyor. Biz şimdi zaten ama yer değişebiliriz. Sen atabilirsin.
Bunu geçmek Bunu bence oraya.
Hayır hayır, bunu koymuyoruz. Şimdi sen elinde dursun. Bir dakika. Şimdi ben arkadaşlar elimde 9 olmadığı için ben mavi rengi yine tutturmak istiyorum ve mavi 3 atıyorum. Evet, attım.
Yani bu haksızlık.
Sende var mı peki?
Yok, mavi yok, bu haksızlık mı?
Mavi yok. 3 var mı sende peki? 3'e bakalım. Var mı 3? Arkadaşlar Yankı'da 3 de yok. 3 yoksa eğer ne yapabiliriz? O zaman sen jokerin de yok değil mi Yankı senin? O zaman yerden kart alıyorsun.
Joker'im yok.
Ya bilmiyorum böyle mi yapacağız onu bilmiyorum ama yerden kart alması gerekiyor galiba.
Yok, bu da değil. Bu da değil.
Aslında bunu yani Yankı çok böyle, Yankı bunu atarsan ben artı 2 alıyorum falan, öyle bir şey oluyor. Bak bunu aldın değil mi yerden? Bunu atarsan, ama elimizdekiler bittikten sonra mı atıyorduk? Yo.
Hayır, ben sadece arıyordum.
Ay karıştı arkadaşlar. Yankı <laughs> bu joker.
Anne.
Tamam, jokerini kullandın. Daha anneciğim burayı karıştırma. Bak bunlar senin. Tamam. Yankı joker kullandı. O zaman biz joker sayesinde elinde buradakilerden olmasa bile her kartın yerine geçebiliyor bu joker.
Joker sayesinde ne oluyor?
Bu her kartın yerine kullanılabiliyor. Tamam mı?
Tamam.
Evet. O zaman Yankı topla bakalım şimdi yine. Yankı şimdi anlayamadı arkadaşlar. Ben de biraz çok böyle net anlatamadım herhalde. Şunu şöyle koy. Evet. Şimdi tekrar sen attığın için Yankıcığım ben neyle başlayayım? Tamam, sarı 5 dedim ben de. Sarı 5 attım arkadaşlar. Ya renk tutturacak Yankı ya da sayıyı tutturmak zorunda.
Ya da Joker kullanacağım.
Yani jokerin varsa bilmiyorum. Renkli bir şeyler varsa.
Anne.
Var mı?
Dur. Yok ki.
Hayır var, rengin var işte. Bak sarı at.
Aa evet.
Evet. 9'u var arkadaşlar Yankı'nın, bakın. O da sarı 9 attı. Yani renkten yakaladı beni. O zaman benim de bir tane böyle bir sarım var ve bu.
Böyle açıkta tutabiliriz değil mi?
Tamam, elin yorulduysa öyle tut. Arkadaşlar bu oyunun yönünü değiştiriyor. Yani ben bunu atarsam sıra benden sonrakine değil bir sonraki kişiye geçiyor ama bu çoklu oynadığımızda böyle oluyor. Şimdi iki kişi oynadığımız için buna biz kendimiz bir kural mı oluştursak, nasıl yapsak Yankı, bunu bilemedim ben. Ne yapalım? Bunu atarsam ben yeni bir kural giriyor devreye ve sıra atlıyor.
Yok ya.
Bunu ben de bilmiyorum.
O zaman yok ya, onu kullanmıyorum.
Ya nasıl yapacağız peki? Yani arkadaşlar bu Uno bizi biraz zorladı aslına bakarsanız.
Ben bunu yaptım.
Ama olmaz, burası buradan seçemeyiz. Elimizdeki kartlar bittikten sonra buradan tekrar alabiliriz. Ya da işte öyle bir kural gelirse buradan almamız gerekirse o zaman alıyoruz buradan. Anladın mı Yankıcığım? Anladın mı? Şimdi bak sarı attım ya ben.
Anne.
Biz hiç öyle renklere bakarak yapalım. Şimdi o kuralları devre dışı bırakalım ve sen de sarı atmış ol ve 2'yi at mesela.
Annem şey söyledi. Bu videoda çok konuştuk bence. Başım ağrıdı.
Benim de başım ağrıdı. Çok konuştum değil mi arkadaşlar? Ya anneciğim bu bak sarı, sen de 2 attın o zaman.
Ama bak yine sizin biraz kalınlaştı.
Tamam mı? Tamam, 2 attın. Ne yapalım şimdi? Sen 2 attın. Bende 2 var. Yeşil ama. Ama yeşil. Ama 2'den yakaladım. O yüzden 2'yi atıyorum. Şimdi Yankı da acaba renkten mi yakalar arkadaşlar? Yani bilemiyorum.
Renkten yakın.
Renkten yakaladı ve 1 attı arkadaşlar Yankı.
Sen? Hem zaten bir tane daha yeşilim var ki.
Evet. Ve benim jokerim var ve bunu istediğim kartta kullanabilirim ve oyunun gidişini yine değiştirebilirim. Şu renklerden bir tanesini seçebilirim. Ama neyse ben yeşil seçtim. Joker attım ve yeşil seçtim. Yine Yankı devam edebilirsin.
Kırmızı.
Yeşil.
Hı.
Yeşil seçtim ben.
Hı.
Evet, ben ne seçersem o. Yankı'nın elindekileri bilmeseydim mesela, gördüğüm için ben Yankı'ya kıyak geçtim. Sarı seçseydim mesela Yankı'nın elinde kalırdı bunlar, atamazdı. Çünkü sarı yok elinde. Böyle bu şekilde. Bilmiyorum ne kadar böyle detaylı anlatmaya çalıştık ama şimdi ben tekrar kart seçiyorum Yankı. 7 tane daha alıyorum. 3, 4.
Bana.
Senin bir tane daha var çünkü oradan, ama sen de al. Fazladan kart istemişti ya Yankı. Biraz öyle bir karışıklık oldu bizde. 5, 6, 7. 7 yapmayalım, 6 olsun. Senin elinde bir tane vardı zaten, 7 oldu. Evet. 5, 6 ve 7 arkadaşlar. Evet, şimdi. Şimdi en son 4'ü sen atmıştın. O zaman ben renkten yakalıyorum ve... Aa, renkten yakalamıyorum, sayıdan yakalıyorum. O yüzden... Aa, 4 atmıştı. Ben de 7'ye gitti aklım. Aa, 4 var burada. 4. 4'ü atıyorum. Ama bu 4'te bir kural var. Bunu bilmiyorum Yankı ya ben. Yani tam olarak anlayamadık. Artı 4 diyor. Bir dakika. Evet. Artı 4 mü? Sen buradan 4 tane alıyorsun Yankı.
Yay.
Yey değil ama fazla kart almak iyi bir şey değil burada.
Hı?
Ben 4 attığım için sen 4 tane kart alıyorsun buradan. 4 tane daha fazla kartın oluyor. Haydi bakalım. 4 tane daha kart aldı Yankı.
Güzel.
Güzel değil işte, oyunun kuralı az olması. Kartımız ne kadar azsa o zaman o kadar kazanma şansımız yüksek.
Anne bu haksızlık sen çünkü beni yenmeye çalıştın.
Tamam ya, sen de beni yenmeye çalışıyorsun zaten. Hadi bakalım şimdi sen de at anneciğim. Şimdi at, ben bir renk seçeyim istersen. Sarı olsun ama sen bunları hiç görmüyorsun.
Annem.
Bak sarı. Sarı 8 at mesela. Evet, sarı 8 attı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben de tatam artı 2 atıyorum yine sarı olarak ve sen 2 kart daha alıyorsun anneciğim.
Annem hayır, sen beni yenmeye çalıştın, o yüzden öyle.
Ya. Ben yenmeye çalışıyorum tabii ki. Biz oyun oynuyoruz çünkü. Ama böyle arkadaşlar, böyle böyle ilerleyen bir oyun ama daha böyle detaylı. Biz bunu tekrar tekrar oynayacağız. Şimdi bu ilk oyunumuz.
Bana mı gelsin?
Evet, sıra sende anneciğim. Ve devam edin.
Bunu kullanıyorum.
Ay, bunu kullandı ve bana görüyor musunuz? Yankı bu işi ya nasıl öğrendin Yankı? 2 dakikada öğrendi arkadaşlar. Oysa ki yeniyordum. Yani yeniyordum ben seni biraz önce, ne oldu böyle? 4 attı, artı 4 dediği için ben elimdeki kartlar yine fazlalaştı. 4 tane kart alıyorum. Maalesef 4 tane kart aldım arkadaşlar.
Ama yine de sen hala yeniksin. 2 tane daha var bende çünkü. 2 tane daha fazla.
Olsun. Bir daha bir şey çıkar, onu atarsın. Yine bana buradan kart aldırırsın. Belli olmaz yani, bilemiyoruz. Neyse arkadaşlar, işte böyle devam ediyor. Dediğim gibi daha böyle detaylı, daha fazla kurallarını tam anlamıyla öğrendiğimiz zaman daha eğlenceli olacağına eminim. O zaman görüşürüz diyelim arkadaşlarımıza.
Hayır, bir tane daha sen yap.
Ben şimdi atayım. Tamam, 4, 4'ten yakaladım. Tamam. O ne?
Yapıyorum.
Bir dakika, bu ne oluyordu? Bunu bilemedim ki ben. 0. Mavi 0. Bu mu? Bu oyunu durduruyor.
Hayır.
Bir şey yapıyor. Bir dakika. Oyunu burada durduruyor, kapatıyor mu? Ne oluyor? Bir şey oluyor burada ama arkadaşlar bu kuralı da unuttum. Yani gerçekten bir sürü kural var çünkü o olunca o oluyor filan. Alışamadık daha tam anlamıyla. Hadi bakalım, o zaman görüşürüz diyelim, devam edelim anneciğim biz. Bu oyunu çözeceğiz arkadaşlar biz. Bay bay diyelim mi?
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.